Yeniden merhabalar, ben Sibel, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu kıyafetler olduğu için size kendimden yola çıkarak, benim de şu anki aktüel hayat stilimden yola çıkarak kıyafetler konusunda sadeleşmeyle e, mücadelemi anlatacağım. Geçenlerde ben e, Insta Story'de bazen çalıştığım yerde e, yaptığım sunumları falan paylaşıyorum. Orada bir arkadaş hani buna benzer videolar çeker misin diye, e, ben bunların videolarını da çekersen çok iyi olur diye. O arkadaş yeni galiba, isminden de anladığım kadarıyla. Benim bundan birkaç yıl önce bu tarz videolarım oldu. Yalnız o zaman beni takip eden e, kitle mi diyeyim, takipçiler mi diyeyim, bu tarz videolara ilgi duymadığı için ben de çekmekten vazgeçtim, bıraktım açıkçası. Daha farklı videolar çekmek isterim. Özellikle stil üzerine, kombinasyon üzerine, işte stilde yapma, yapılması gerekenler ya da hangi stilin, çünkü bazı insanlar giyiniyor ama onun ismini bilmiyor. Sadece işte elegan, e, e, sportif ya da e, klasik diye böyle iki üç tane bildikleri kalıp var. E, işte kendilerini o e, şey kalıpların içerisine koyuyorlar. Halbuki e, stilde farklı farklı stiller var e, ve ben sizlere bu farklı stilleri tanıtmak isterdim. Bunları da çekmem için bayağı bir enerji ve zaman gerekiyor. Resimler toplamam gerekiyor, anlatmam gerekiyor. O stillerin nasıl ortaya çıktığını, onların hikayelerini de anlatmam gerektiği için bayağı bir zaman olacak. Yani full time'da çalıştığımdan dolayı gerçekten böyle bir zamanda olmadığından dolayı, ama belki bir gün size söz vermiyorum, ileride gerçekten zamanım olursa daha çok işime odaklı e, videolar çekebilirim. Neyse, geçelim videomuzun konusuna, sadeleşmeye. Ben e, mağazada, yani görsel mağazacılık yapıyorum. E, visual merchandising olarak çalışıyorum. Büyük bir kurumda e, mağazanın içerisindeki sunumu, işte bir duvarı eğer prezente ediyorsam, bir koleksiyonu sunuyorsam, koleksiyon zaten satıcı, e, bizim satın alanlar o şekilde getiriyor. İşte ben onu atıyorum duvara bir ceket asıyorum. O ceketin içerisine iki tane uygun bluz ya da bu bununla kombine edebilir. Bunun altına bu pantolon ya da bu etek giyebilir. Ya da bu e, elbisenin yanında bu çanta olabilir. O sunumdan ve mankenlerden, vitrinden, e, içeri girişteki o e, style court dediğimiz e, sizi içeriye çeken koleksiyondan, her şeyden ben sorumlu olduğum için, ben yaptığım için bulunduğum mağazada ya da mağazalarda, çünkü başka yerlere de gidip bazen yardım ediyorum, düzenleme yapıyorum. E, dolayısıyla ben de bunu arıyorum. <laughs> Bugün bugün de görünmedi. Pencerenin arkasında, perdenin arkasında kedi var. Şu anda dikkatim dağıldı. Kapıyı kapattım dün gece çünkü burada bitkiler var ya. Bu burada mı kalmış? <laughs> Bütün gece açmış, sesi de çıkıyor. Neyse arkadaşlar.
Ee, dikkatim dağıldı. İş yerinde birçok arkadaşımın şikayetçi olduğu ama benim de işime gelen bir konu var. <laughs> Bu hepimizin siyah giyme zorunluluğu. Arkadaşlarım, aa neden kendi koleksiyonumuzu giymiyoruz? Ne güzel olur. Bak yeni koleksiyon geldi. Bak bu ne kadar güzel. Şu etek şöyle, bu böyle diyorlar. Siyah olduğu zaman evet alıyoruz ama genelde başka renkler olduğundan dolayı alamıyoruz. Bu benim işime geliyor açıkçası. Birincisi benim doygunluğum, kıyafetlere karşı doygunluğum. İkincisi ise finansiyel olarak. Çünkü eğer e, e, herkes istediğini giyebilseydi, düşünsene ben e, öncü olarak oradaki hani e, görsel mağazacılık e, sunum yapan birisi olarak yeni gelen bir koleksiyonda sürekli bir parça alıp onu göstermem gerekiyor. Hem arkadaşlara hem de müşterilere. E, dolayısıyla e, benim için çok iyi. Ben bunu kendim için avantajlı buluyorum ve mümkün mertebe e, şu anda yine böyle bazı mağazalarda görüyorum serbestleşti, birkaç tane renk değişimi falan böyle e, giyiyorlar. Umarım bizde olmaz, hep böyle kalır. Gerçekten mümkün mertebe sadece mağazanın içerisinde siyah giyiniriz. Çalışırken siyah giyiniriz. Umarım bu <laughs> ileri böyle bir on sene daha gider. Çünkü dediğim gibi benim için finans olarak da sadeleşme olarak da bir sürü sıkıntı. Elbise al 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 nereye kadar? Her ay üç parça, her ay beş parça al. Nereye doldu? Yani dol, doldu, dolacağız bir yer. Dolap dolacak. Dolayısıyla benim işime geliyor bu durum. E, kıyafetler konusunda ben e, sadeleşmeye aslında hep sürekli elimden çıkarıyordum. Çünkü bende bir doygunsuzluk vardı. Yani bir doyumsuzluk vardı. Şu anda her şeye doyduğum için hem de bu işin içinde çalıştığımdan dolayı e, aldıklarıma da dikkat ediyorum. Genelde belki siz de görüyorsunuzdur. Instagram'da beni takip edenler varsa kıyafetlerimi orada paylaşıyorum. Genelde star parçalarım var. Gerçekten dolabımın neredeyse yüzde kırkı star parça diyebilirim. Mesela bir saten kıyafetin üzerine e, nasıl kombine ediyorsam onu çok şık bir gece e, yemeğinde de giyebilirim ya da bir partide giye-, giyebilirim. Ya da onun üzerine rahat bir oversize pullover giyerek, altta sneaker ya da bot giyerek günlük hayatta da kullanabilirim. Bir de bu aralar ben satine taktım gerçekten. Satenin benim üzerimde çok iyi durduğunu, çok iyi taşıdığımı e, fark ettim bu yaştan <laughs> sonra. Bundan sonra daha çok saten ağırlıklı kıyafetler almak istiyorum. Tabii ki ipek almak isterdim ama onu bütçemin karşılayacağını şu anda düşünemiyorum. Hani e, boşuna da para vermek istemem. Çünkü onu sürekli giyip giyemeyeceğimden emin değilim. Ama sateni hem tenimde çok seviyorum hem de ta- iyi taşıdığımı e, fark ettim. E, bundan sonra kıyafetlerimde genelde saten olmasını istiyorum. seksenli yıllarda çocuktum. doksanlı yıllarda ergendim. iki binli yıllarda ergen genç. <laughs> iki bin on yıllarda genç, e, iki bin yirmili yıllarda ileri genç de olduğum için dolayısıyla modanın içerisinde de çalışıyorum. Neredeyse her türlü modayı giydim. Her kıyafeti aldım giydim. Bir ara öyle açtım ki ben o açlığımın anlam-, nedenini anlamıyorum. Sanki ben güzel giyinirsem, Hem kendimi güzel hissediyordum ama ben şöyle düşünüyorum. O, o aralar giyindiğimde aslında kendim için değil, başkalarına kendimi göstermek için, kıyafetimle akıllarda kalabilmek için böyle bir çabam vardı. Onun için sürekli elbiseler alıyordum. Her şey birbirine uymak zorundaydı. Bir ara renk takıntım vardı. İşte ayakkabımdan tutun da küpeme kadar, işte dudağımdaki rujuma kadar, blazer'ıma kadar, şalımda bilmem neydi. Böyle monokrom renkleri çok tercih ediyordum ya da ikili, en fazla üzerimde üç renk taşıyordum. Yani aklınıza gelebilecek, ben görseydiniz eğer resimler falan, o zaman da dijital e, bu kadar gelişmiş olsaydı, hani görseydiniz <laughs> yani şaşırırdınız. Sibel sen bunu da mı giydin diye. Ama inanın o anki ruh halim öyle karışık, doyumsuzdu ya. Onları giydiğim zaman bile bana yaş, ta, yakışıyordu yani taşıyabiliyordum onları. Çünkü iç dünyam da o şekildeydi. E şimdi belirli bir yaşa geldikten sonra ileri genç olduğum için <laughs> benim yeni yeni lafım. <laughs> Bakın bunu şu an videoda buldum gerçekten. Şu anda keşfettim bu lafı. İleri genç olduğum için, bir de mağazanın içerisinde çalıştım ve her şeyi de gördüğüm için artık bende bir doygunluk var. Böyle e, çok gösterişli kıyafetlerden ziyade bilmiyorum. Bir ara diyordum ki herhalde ben dövmelerimi yaptıktan sonra bu kadar sadeleştim. Evet, onun da büyük bir opsiyonu var. Çünkü çok kalabalık geliyordu saçlarımla dövmelerim, işte daha böyle çizgili çiçekli falan bir şeyler. Hoş, ben çizgili şeyleri pek sevmiyorum. Hele de böyle yatay çizgili şeyleri hiçbir zaman e, ilgi duymadım. Puantiyeli şeyler arada bir giydiğimi hatırlıyorum. Çok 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 küçükken. Ama e, bu son dönemlerde, bu son on yıl içerisinde e, o tarz kıyafetler aldığımı da hatırlamıyorum hiç. Genelde sade şeyleri tercih ediyorum. Genelde star parçalar tercih ediyorum. Bakın mesela şu günlük üzerindeki pullover'ı ben iş yerinde de giyebiliyorum. E, ya da bunun üzerine güzel bir şey kombine ederek, altta güzel bir deri pantolonla, deri etekle ya da ne bileyim başka bir şeyle kombine ederek biraz daha şıklaştırarak dışarıda da giyebilirim. Dediğim gibi genelde şu anda star parçalarım var. Elbiseyi eğer bir gecede giyebiliyorsam e, onu günlük hayatta da giyebilirim düşüncesiyle almaya çalışıyorum. Çok çok özel düğünlerde, birinci derece yakın akrabaların düğünlerinde böyle allı pullu bir şeyler aldığım zaman zaten onu da hemen satışa koyuyorum. Şu anda dolabım sade değil. Çünkü ben gerçekten o dolabın içerisini sadeleştirip sizlere video çekip dolap düzenimi göstermek istiyordum. Fakat iki bin yirmi birde Ocak ayında ben kilo vermeye başladım biliyorsunuz. Ve kilo verirken de e, hem kilo veriyorum çünkü e, neredeyse on üç on dört kilo gitti bende. E, bazı şeyleri hani ben dedim ki oversize şu an trend, oversize olarak giyebilirim. Özellikle kazaklar, işte ne bileyim gömlekler falan olsun, ceket gibi şeyler.
İnanın bir yerde oversize olarak satılan bir ürünü alıp üzerinize taşıdığınızda farklı. Ama dolabınızda bir aralar üzerinize olan ama kilo verdikten sonra giydiğinizde o şey farklı. İkisinde de aynı ruh hali olmadığı için o size bir ara üzerinize giyip yakıştırdığınız şey size zaman içerisinde artık uyumsuz geliyor. Onun içerisinde kendinize bir bütün hissetmiyorsunuz kıyafetle. E, dolayısıyla ben de birçok şeyi sattım, birçok şeyi elimden çıkardım, birçok şeyi arkadaşlarıma bağışladım, tanıdıklarıma bağışladım. E, genelde satıyorum ama bu son e, dolabım içerisindekiler pek satışa uygun şeyler değil. Onları da bir kere e, eleyip e, tekrardan bir video çekmeyi düşünüyorum. Kilo verdikten sonra da çok üşüdüğümü fark ettim ve iş yerindeyken kapılar işte iki tane giriş çıkış olduğu için farklı. Sürekli kapılar açılıyor, kapanıyor. İşte ben bazen ön tarafta çalışıyorum falan. Hayatımın hiçbir döneminde ben böyle boğazlı, kalın kalın kazaklarla çalıştığımı hatırlamıyorum ama bu sene herkes bana diyor ki, yani İsviçreler bu şekilde söylüyor. Sen kilo verdiğin için üşüyorsun. Yani bu şekilde söylüyorlar. Bu çok normal diyorlar. Ki ben serin havaya bile alışık bir insanım ama artık dayanamıyorum gerçekten. Kıyafet konusunda bir sürü alışveriş yaptım. O alışverişlerimi sizlere burada paylaşmadım. Çünkü sadeleşirken böyle bir şeyin yapmasını, bana gelen yorumların dan kendimi korumak için, negatif yorumlardan kendimi korumak için bu tarz videolar yapmadım. Ama bu bedenden arkadaşlar bir Sibel daha çıktı. Dolayısıyla benim kıyafet almam da çok normal. Fakat şöyle bir şey fark ettim. Kazaklar çok e, yıpranıyor. Özellikle bir yere çarparsak, böyle sürtünürsek falan çok tiftikleniyor. Evet, o tiftiklemeyi almak için belirli aletler var. Ama onların da ben eğitim aldığım zaman da e, yani o anlık geçici bir süre için o tiftikleri alıyorsunuz. Dolayısıyla o e, polyester, plastikten üretilen kazaklar bir gün e, maalesef ki çöpe gidiyor. Ve ben de çalıştığım kurumda tiril tiril görünmek, eski kıyafetlerle görünmemek için, çünkü gerçekten bazen oluyor ki bir kot pantolon atıyorum, siyah bir kot pantolon giyiyorum, atmıyorum, bu gerçekten <laughs> oldu. Siyah bir kot pantolon hala satılıyor ama ben birkaç kere yıkadığımdan dolayı onun rengi gitmiş, daha böyle e, gri antrazit bir şey olmuş. Orada satışta yeni orijinal rengi var. Bu benim giydiğim. E, müşteriye diyemiyorsun ya bu pantolon çok güzel, bakın üzerimde diyemiyorsun çünkü rengine bakacak. Dolayısıyla bu tarz şeyleri de elimden çıkarmak zorunda kalıyorum. Gerçekten benim gibi bir mesleğe olan bir insanın kıyafet konusunda sadeleşmesi çok zor. Ee, mesela bu kazak eğer e, tiftiklenmişse, gelecek sene giyilmeyecekse, ki ben şimdiye kadar e, çok kazak eledim aslında, belki size göstermedim ama e, hani hiç böyle üç senelik beş senelik kazağım hiçbir zaman olmadı. Ya da bazı kumaşlar var işte çabuk e, örselenen, bozulan, e, sürtünmeden dolayı ya da yıkanmadan dolayı e, bunları hep dönem dönem elimden çıkardım ama hep böyle yerine de yenileri geliyor. Hani böyle tıka basa doldurmuyorum. Dediğim gibi şu an dolabım tıka basa dolu çünkü kazakları katladığımda inanılmaz yer alıyor ve bu beni inanılmaz rahatsız ediyor. Gerçekten buna benim gelecek sene başka bir çözüm bulmam gerekiyor. Aslında şöyle bir şey fark ettim. Keşke benim böyle bir komu, çekmeceli komodinim olsa. Ee, o aynalı sideboard yerine öyle süs diye koymuşum ya yatak odama. Onun yerine aslında çekmeceli bir komodinim olsa e, oraya kazaklarımı dizsem çok iyi olurdu. Kazaklar için, kıyafetler için bir yandan da e, mobilya almak da e, çok mantıksız. Çünkü şu anda tek başıma yaşıyorum. Hatta <laughs> kedilerle beraber yaşıyorum. Büyük bir aileyiz. Tek başıma yaşıyorum ama kendime göre böyle o altı kapılı eski dolabımı küçülttüm. Bir de sideboard'um vardı biliyorsunuz, çekmeceli. Onların içerisinde de bayağı ürünler vardı. Onları da küçülttüm. Hepsini dört kapılı bir dolabın içerisine koymaya çalıştım. Şu anki giyim tarzım maalesef ki bu küçük minimal dolap buna uygun değil. Çünkü kazakları çok giyiyorum. Allah'tan atkı falan kullanmıyorum, şal kullanmıyorum şu aralar. Ben aslında şalı her zaman kendime yük olarak gördüm ve e, kullanma taraftarı değilim. Dışarıda bile kullanmamaya tercih ediyorum. Eğer e, boğazlı bir e, kazak giymişsem şal kesinlikle almıyorum. Yakışıyor. Görsel olarak bazen böyle dekoro, dekoratif olarak üzerimde taşıyorum ama onun dışında e, işlemsiz, yani ben rahat etmiyorum şallarda. Bilmiyorum, belki ileride boğazım falan pörsürse o zaman farklı düşünebilirim eğer bu videolar burada kalırsa. Ee, ya başka ayakkabı konusunda iş yerindeyken hem rahat hem de şık ayakkabılar olmalı. Dolayısıyla e, ayakkabılarda aslında ben bayağı bir sadeleştim. Şöyle bir şey var, ben ayakkabılarımı o kadar temiz kullanıyorum ki beni tanıyan bütün arkadaşlarım mesela diyor, bu geçen seneki ayakkabı değil mi? Evet ya, bunu nasıl böyle kaldı, benimki böyle oldu diye. Ben bunu gerçekten çevremde çok duyuyorum. Ayakkabılarımı çok temiz kullanıyorum. Gerçekten üç sene beş sene giydiğim ayakkabılarım var. Ee, başka bu e, iş yerinde ya da gündelik hayatta giydiğim ayakkabılar neredeyse hemen hemen aynı. Çünkü e, yani gerçekten kaliteli ayakkabılar. Şeyde e, böyle özel anlaslarda, eventlerde ya da düğün dernekte giydiğim ayakkabılar da onlar da star parça. Zamansız, hiçbir zaman modası geçmeyecek parçalar. Zaten dediğim gibi Instagram'da eğer beni takip ediyorsanız da görüyorsunuzdur. E, çantalar konusunda şöyle bir şey. E, elimde birkaç tane çanta var. E, onları Pek giymediğimi, pek kullanmadığımı fark ettim ama atamıyorum da ya da elimden de çıkarmak istemiyorum. Çünkü bende şöyle bir şey de var. Bir şey dolapta beş sene kalıyor, giymiyorum. Birdenbire bir bakıyorum elime atıyorum. En çok onu giyiyorum. Mesela benim şu anda e, homeware'lerim gibi. E, bir ara böyle sanki beni biraz sıkıyorlardı böyle e, bir de hani e, pahalı markalar olduğu için atmak da istedim. Kilo verdikten sonra onlar bana tam oldu. İnanın neredeyse üç beş senedir dolabımdalar ve ben şimdi onları giyiyorum. Evin içerisinde bol bol onları giyiyorum. Birden hepsini, özellikle kendim hatta geçenlerde çamaşırı yıkarken dedim Allah Allah ben bunları hiç elime almıyordum. Şimdi eve gelir gelmez hemen bir duş alıyorum, iş kıyafetlerimi çıkartıyorum, bunları giyiyorum. <laughs> Hiç e, olmayacak bir şeydi. E, çünkü yenilerinin yerine almaktansa e, onları kullanmayı tercih ediyorum. Bir de şöyle bir şey var. Bazen biz kıyafetlerden çok sıkılıyoruz. Hani giyersin giyersin bıkarsın dersin yeter artık doygunluk işte bunun doygunluktan gelen bir şey. Aslında sadeleşme genel olarak evde, e, iç dünyanda eğer bir şeye açsan sadeleşemezsin. Doymuşsanız bir şeye zaten elinizden çıkartıyorsunuz. Artık sizin için onun hiçbir önemi yok. Ben de bazen böyle ah sıkıldım ya ben hep seni giyiyorum dediğim böyle yepyeni bir ayakkabıyı elimden çıkartabiliyorum. Ya da yepyeni bir e, bluzu e, hatta giyilebilir ama yine de elimde çıkartıyorum. Çünkü gerçekten o hissiyat bana gelmişse, o enerji bana gelmişse ondan vazgeçmek istiyorsam artık çıkartıyorum. Eskiden dolaba koyuyordum ya belki giyerim yine bir gün diye. Artık onu yapmıyorum mesela. İç çamaşırlar konusunda da gerçekten elimde çok iyi iç çamaşırlar var. Çünkü iç çamaşırlarını gerçekten alırken iyi yatırım yapmıştım. Fakat kilo verdikten sonra tabii ki e, <laughs> iç çamaşırlarım, iç dünyam, iç giyimim de değişti. E, kendimle alakalı bir değişiklik yapmayı düşünüyorum. Belki o zaman o bedene tekrar gelirsem giyebilirim diye onları bu sene bırakmayı düşünüyorum açıkçası. Bazı şeyleri gözlemliyorum. Hani mesela bu son aralarda benim sadeleşmeyle alakalı videolarım durakladı. Çünkü mesela mutfaktan bahsedeyim size ya da banyomdan bahsedeyim. Ben buraları sadeleştirdim. Şu anda istediğim durumda. Bazı şeyleri bıraktım, deniyorum, gözlemliyorum. Bana bir sene boyunca lazım olmayacaksa, elimden çıkar, hiç elime almayacaksam onları tekrardan çıkardığımda tekrar bakın ben bunu bunu çıkartıyorum, böyle oldu, şöyle oldu deyip onları e, yorumlayarak size tekrardan video çekerim. Ama mesela şu anda gerçekten benim mutfağımda e, yani benim çıkarabileceğim bir şey yok. Belki düzeni değiştirirsem, yeni bir şeyler alırsam ya da ne bileyim yeni bir düzenek herhangi bir şey alırsam o zaman video çekebilirim. Ama şu anda evimle alakalı e, mesela giyim dolabımı gerçekten göstermek istemiyorum. Çünkü siyah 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 kazaklar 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 yani görünmüyor. Yani size kamerayı versem sadece siyah göreceksiniz. Birincisi iş kıyafetlerim, haftanın beş günü siyah giyiniyorum. Eve geldiğimde de hoş be. <laughs> Siyah rengi ben çok seviyorum ya. Bazen böyle bir değişiklik olsun diye yeni renkler giymeyi tercih ediyorum. Bazen daha böyle feminen renkleri de giymeyi tercih ediyorum. Mesela ama onlarda da hep böyle çarpıcı renkleri istiyorum. Hani sırf değişiklik olsun diye değil. Mesela son iki giydiğim e, kıyafet vardı. E, Eylül ayında oranj renginde satendi. Dediğim gibi sateni çok seviyorum şu aralar. Onları mesela bir tanesini satışa koydum. Hatta alınacaktı ama kararsız kaldım. O kişiye onlar başkası için ayrıldı dedim. Sonra onlar da dönmedi. Ya bir yandan diyorum sat gitsin, bir yandan diyorum hayır satma. Onun tadına var. Onu üç dört kere giy. Her yerde giyebilirsin. Yazın gezebilirsin. Türkiye'de onunla efil efil dışarıda gezebilirsin. Onun üzerine bir kazak giyebilirsin. O şekilde dolaşabilirsin. Bilmiyorum, öyle bir e, kararsız kaldım onları satmakta. Başka böyle kırmızı rengi çok seviyorum mesela, onu fark ettim. Saks mavisini çok seviyorum. Yeşilin su tonlarını çok seviyorum. Onları kendime çok yakıştırıyorum. Evde dekorasyonda e, Oxford yeşili dediğimiz yeşili sevmeme rağmen kıyafetlerde o rengi tercih etmediğimi fark ettim. Sadece su yeşilini sevdiğimi, mint tonlarına yakınlarını e, far, sevdiğimi fark ettim. Aslında kıyafetlerle alakalı size çok anlatmak istediğim şeyler vardı. Fakat dikkatim dağıldığı için kafamda sıraladığım şeyleri şu anda ben bile karman çorman anlatıyorum. Nasıl bu <laughs> hale geldim bilmiyorum. E, dikkatimi toplamam gerekiyor video çekerken. Şu anki aldığım bütün kıyafetlerim bana lazım, gerekli. Boşu boşuna hiçbir şey almadım. Dolabımın yüzde altmışı star parçalar, elbiseler, başka şeylerle kombine olacak şeyler. Sadece kilo verdiğim için kendime uygun, böyle gerçekten benim en sevdiğim e, outfitlerden, style'lardan bir tanesi. Üzerinize oturan güzel bir kot pantolon ve normal basic bir tişört. Benim en sevdiğim. Onun üzerine siz topuklu mu giyersiniz artık, şık bir çantayla mı kombine edersiniz, blazer mi giyersiniz, kazak mı giyersiniz, bot mu giyersiniz altına. Gerçekten bunun her kadının dolabında olması gereken bir parça olduğunu düşünüyorum. Kendime öyle uygun bir kot pantolon arıyorum. Birkaç tane online'dan sipariş ettim, denedim. Aa, ben kot pantolonda streci tercih ediyorum. Çünkü bende var mesela streç olmayan kot pantolonlar var. Onları giydikten sonra üç dört saat sonra kalıbı hoşuma gitmiyor. Ben böyle e, bol mom jean kotları taşıyamıyorum. Bana kendime yakıştıramıyorum. Belim çok ince. Avantajım o, gerçekten çok ince. Ee, bazı kot pantolonlar evet oluyor ama ben kendi üzerimde onları görmek istemiyorum. Ya da pantolonlar oluyor, ben onları görmek istemiyorum üzerimde. Ee, kendime yakıştıramıyorum. Belki dışarıdan bakıldığında siz yakıştırabilirsiniz ama ya da başkası yakıştırabilir. Ben kendime yakıştıramıyorum.
Ee, yani birkaç tane bundan alacağım. Başka aslında şu anda almak istediğim bu kış hiçbir şey yok. Çünkü gerçekten her şeyi aldım. Bahara kadar mümkün mertebe bir şey almayacağım. Black Friday'den hiçbir şey almadım. Black Friday'de sadece çok bekledim Dyson'dan. Ee, çünkü birkaç tane tanıdığım da bana önerdi. Dyson'ın süpürge makinesini almak istiyordum. Maalesef İsviçre'de Dyson Black Friday yapmadı. Daha doğrusu o makinesini Black Friday'e ucuzluğa, indirime koymadığı için e, maalesef ki almadım. Onun dışında gerçekten kendime bu Black Friday'de kıyafetmiş, indirimde ona benzer şeyler almadım. Zaten indirimde gördüğüm şeyleri almamaya gayret ediyorum. Hani e, ben onun neden indirildiğini bildiğim için <laughs> sezonu, modası geçmiş, e, etiket numarası geçmiş ya da elden çıkarılmak isteyen uygun fiyatlı ürünlerin, yani sezonal ürünlerin sürekli indirime girdiğini zaten görüyorsunuz. Ben de konumumdan dolayı, işimden dolayı modası geçmiş bir şeyi alıp giymek istemiyorum. Dolayısıyla ben ne kadar da Zara'yı sevsem, Mango'yu, H and M'i de sevsem oradan gerçekten e, giymek çok zor. İsviçre çok küçük bir yer ve gençlerin çoğunluğu genelde o mağazalardan giyiniyor ya da kadınların çoğunluğu genelde o mağazalardan giyindiği için e, bazen pişti olabiliyorsunuz. Özellikle ben trenle, otobüsle işe gidip geldiğim için, çok kalabalık ortamlara girip çıktığım için bir bakıyorum, aa benim ceketim onda da var, şunda da var, bunda da var. Yani e, bilmiyorum, böyle on üç yaşındaki bir kızla e, kırk küsur yaşındaki bir kız kadının aynı ceketle dolaşması bilmiyorum. Yani e, öyle mağazaların bir yaş limiti yok. Herkes istediğini giyebiliyor. Tabii ki herkes istediğini giyebilir ama ben e, bilmiyorum. Yani kendi yaşıtlarımla e, yani bilmiyorum, kıyafeti şimdi şöyle bir kategorize etmek istemiyorum. Her kıyafetin bir yaşı ya da şuysu busu var. Sadece benim karşı dur, dur, durduğum e, ergenlerin ergen gibi giyinmesini, ergen gibi makyaj yapmasını. Ergenler bence e, gençliğini, enerjilerini, özgürlüğünü gösteren kıyafetler tercih etsinler. Seksapelli, dişli değil, kadınlarla rekabeti değil. Ben, ben ondan hoşlanmıyorum açıkçası. Bu benim hoşuma gitmiyor. Şimdi otuz yaşında ya da yirmi yedi yirmi sekiz yaşında bir kadın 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 giyinse, dişi dişi seksapelliğini öne koysa ben ne diyebilirim ki? En doğal hakkıdır. Ama on üç on dört yaşındaki bir kızın, bir ergenin o şekilde giyinmesi <laughs> biraz bana böyle sen, sen neye benzemek istiyorsun? Senin bu hızın ne? Ne telaşın ne? Yani olacaksın zaten, o yaşa geleceksin. Yani doya doya yaşa hayatını. Yani her şeyin zamanını olması gibi. Yani ne bileyim, mesela düşünün, ben size evde, evin içerisinde bikinili bir resim çekip paylaşsam nasıl? Ya da işte tatildeyim, otel odasında aynen önünde bikinili bir resim çeksem paylaşsam ya da denizde bir bikinili resim çeksem paylaşsam nasıl? Yani her şeyin yerine göre olması gerektiğini düşünüyorum. Ee, benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Ee, sormak istedikleriniz varsa sorabilirsiniz. Evet, biliyorum biraz karıştırdım çünkü gerçekten kendimi güzel hazırlamıştım ama sonradan dikkatim dağıldı ve biraz karman çorman anlatmış olabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Ben Sibel, sevgiyle sundum. Aa, bu arada videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.